Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Evet. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir karikatür daha çizeceğiz. Korona düşmanları diye.
Evet.
Dedeciğim merhabalar.
En nihayet koronanın da korktuğu kişileri bulduk sayın seyirciler. Onu çizeceğiz.
Evet.
Tamam mı?
Arkadaşlar bu arada son videomuza bir like geldi. Gerçekten bu da bizi biraz, beni birazcık üzdü. Ee, o videoda izlemeyi unutmayın. Üzgün bir hurda araba çizdik. Her videomuza sizden destek bekliyoruz.
Evet, koronayı çiziyoruz böyle, tamam mı?
Evet. Evet şu an dedeciğim bir saniye. Şöyle evet şu an kolu böyle oldu. Bu arada e, işte bazen şöyle düşünüyor mu bilmiyorum. Siz ben siz çiziyorsunuz biz ne anlıyoruz bu işten diyenler olabilir. Dedeciğim onlara diyeceğim bir şey var mı?
Bugünkü konulu bir korona çiziyoruz, tamam mı?
Evet.
Umarım beğenirler.
Bazıları içinden şöyle diyor olabilir. Şey, e, siz çiziyorsunuz bize ne sizin çizdiğinizden diyor olabilirler.
Ona da baksınlar canım.
Evet. Hiç değilse böyle o like'ları görelim de bir mutlu olalım arkadaşlar. Hiç değilse video izlemeseniz bile biz bir saniyede o tuşa basın. Bugünkü bizim için görevimizi yere getirmiş olursunuz. Evet.
Evet, değil mi?
Evet.
Böyle korona mikrobu korkuyor. Tam acaba kimden korkuyor?
Evet. Evet orası da şimdi sürpriz. Şöyle arkadaşlar iki elimle çekeyim. Durun pardon. Şöyle. Ben şu an şöyle çiziyorum. En yakında böyle. Evet. Burada bir tane şapkalı bir, fötr şapkalı bir adam.
Siyasi çiziyoruz değil mi?
Siyasi.
Hmm. Politika çiziyoruz yani.
Hmm.
Evet, değil mi? Buraya bir tane politikacı maske takmış, politika çizeceğiz buraya.
Evet. Evet arkadaşlar birazcık sessizlik oldu.
Evet, değil mi?
Dur seni de çekeyim şöyle. Korona düşmanları. İmdat.
Siyasiler diye, tamam mı? İmdat siyasiler diye bağırıyor korona, tamam mı?
Evet. Daha biraz daha çizeceğiz değil mi?
Bir daha, bir daha çizelim, bir daha siyasi çizelim.
Evet.
Bu arada arkadaşlar biz öyle normal resim çizmiyoruz. Öyle Atatürk tarzı şeyler. Çünkü onların hem çizmesi uzun sürer. Hem de biz bizim kanalımız karikatür amacıyla değil mi dede?
Evet canım.
Karikatür az yapan olduğu için böyle bir kanal açtık. İlk videomuzdan da bahsetmiştim. Ama ben geçen araştırdım aslında. Bayağı varmış da hep aynı kanallardan. Ve içlerinde tabii ki biz de varız. Evet, şöyle çizeyim. E bu arada arkadaşlar videonun sonunda size kötü bir tane yorum göstereceğim. Ee, bizim eski kanalımıza kötü bir yorum yazmış. Onu göstereceğim. Evet, şuradan da bildirim gelip duruyor. Bu neymiş? Hep YouTube videosu bildirimi gelip duruyor arkadaşlar. Evet dedeciğim konuş biraz ya. Hep ben mi konuşacağım?
Evet değil mi? Böyle koronadan kim, e, koronanın kimlerden korktuğu belli oluyor.
Evet.
Onlar da yalancı düzenbaz siyasilerden korkuyorlar bizler gibi.
Evet.
Bugün karikatürümüzde böyle konulu bir karikatür oldu. Umarım beğenirsiniz.
Evet, bugünkü birazcık kısa gelebilir. Yine en sonunda imzanı atacaksın değil mi dedeciğim? Her zaman gibi.
Atalım değil mi?
Şuraya atabilirsin. Bu arada önceki videomuzun da güzel yorumlarını söyleyeceğiz yine.
İmzamızı şuraya atabiliriz değil mi?
Evet dur. Dedem bir assın arkadaşlar ben. Dede sen atınca ben böyle fullden bir göstereyim. Ve işte karşınızda korona şaheseri.
Koronalı karikatür değil mi?
Evet. Evet. Dedem fullden bir bitirsin artık. Arkadaşlar boyama e, birkaç gün sonra yapabiliriz ama ilk videomuza on like geldi. Ezikle büze başlamayı daha düşünmüyoruz. Çünkü çizecek bir şey daha bulamadık Ezikle Büzük için. Yeni bir seri bulmak kolay değil arkadaşlar. Siz de kanal, kanalınız olsaydı anlardınız.
Evet.
Evet, bu kadar çizelim.
Evet. Bugün böyle video oldu arkadaşlar. Evet, imzadan başlıyoruz ve dıdın dıdın. Şöyle arkadaşlar, evet, tam ekrandan şöyle göstereyim size. İmdat siyasiler diyor korona. Burada iki tane maskeli gibi adam var. Maskeli mi dedeciğim?
Evet, siyasiler maske takmışlar.
Evet.
Korona maskesi takmışlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda böyle oldu dedeciğim. Arkadaşlar video like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz dedeciğim.
Hadi bakalım, Nazım'a destek olalım.
Hadi bakalım Nazım'a destek olalım sloganımız dedeciğim. El salla.
Hadi, hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, yeni yorum maalesef YouTube yorumları kapattığından dolayı gelemiyor ama yine ilk videomuzun yorumlarını okumayacağım. Direkt göstereceğim. Yani Mustafa Övüç'ün de kanalımızı ilk açtığımız videodaki yorumları işte arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuz da böyleydi arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Dedeciğim bir daha görüşürüz. Evet, dedem resmi yine yapıyor.
Hadi bakalım.
Facebook'ta görebilirsiniz bu resmi bak. Görüşürüz.
Evet.